İzleyen herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bethy. Bu videoda ne yapıyoruz? Truman Show'u tipliyoruz. Yani Truman Show'daki karakterleri, zaten çok karakter yok. Truman var, yöneten adam var. Unuttum şu an karakterleri ama ya ben daha çok Truman üstünde durmayı düşünüyorum. Diğer karakterleri çok incelemedim. Zaten çok incelenecek bir tarafları da yoktu. Daha çok Truman üstünden konuşuruz diye düşündüm. Öyle. Yani Truman Show'u tipleyeceğiz. Neden böyle bir şey yapıyorum? Çünkü Truman Show'u 4-5 sene önce izlemiştim. Sonra dedim ki enfp videosu için tekrar izleyeyim. Videoda kullanırım. Sonra tekrar izledim ama sonra videoda kullanmayı unuttum. Ve sonra dedim ki bunu o kadar izledim ve faydalı bir şeye dönüşmesi lazım. O zaman böyle bir video çekeyim. Bu şekilde <laughs> faydalı bir şeye dönüşsün dedim. Ve böyle yani şimdi bu videoyu çekiyorum. Bir de son zamanlarda canım böyle rastgele şeyler yapmak istiyor. Seriler yapmaktan çok sıkıldım. Yani tabii ki bu serileri bırakacağım anlamına gelmiyor. Devam edeceğim. Hepsini tamamlayacağım. Ama yani sürekli kanal böyle çok tek düze gidiyor fark ederseniz. Ve aşırı rahatsız oldum. Hiç tarzım olan bir şey değil. O yüzden serilere azıcık ara verip canım ne istiyorsa onu yapacağım. Truman Show'u muhtemelen çoğunuz izlemişsinizdir. Çok popüler bir film çünkü yani kaç yılında çıktığını hatırlamıyorum ama bayağı bir oldu ve felsefi açıdan da bayağı incelendiği için insanlar genel olarak hakim, yani Truman Show'u biliyorlar. Siz de biliyorsunuzdur ama ben bilmeyenler vardır diye anlatayım konusunu. Truman Show'da bir adam var. İsmi de Truman. <laughs> Ne kadar garip değil mi? Bu adam aslında diğer insanlardan biraz daha farklı. Çünkü bu adam bir şov dünyasında yaşıyor. Yani etrafındaki her şey onun için dizayn edilmiş. İnsanlar, ailesi, yaşadığı dünya bayağı böyle şey gibi. Onun için yaratılmış bir dünyanın içinde yaşıyor. Ve bu dünya içinde yaptığı her şeyi bütün insanlar görebiliyor. Yani bütün dünya 7/24 sergileniyor bu. Yani insanların 7/24 reality show'da Truman diye bir adamın hayatını izlediğini düşünün. Ama Truman'ın bundan haberi yok. O normal bir hayatta yaşadığını zannediyor. Oysa ki işte hem karısı hem en yakın arkadaşı hem ailesi, işte çocuğu yoktu. İşe giderken gördüğü insanlar, meslek, ya mesela hastanede doktorluk yapan insanlar, her şey onun için tasarlanmış, her şey bir kurgu. Ve biz de bu kurgu dünyasının içinde Truman'ın nasıl bir karakteri var, nasıl bir kişiliği var, bunu inceleyeceğiz. Aslında bu bayağı zor bir şey. Çünkü Truman dediğim gibi diğer insanlardan daha farklı. Yani kişiliğini, potansiyelini tam olarak sergileyeceği bir alan yok. Çünkü kendisi fark etmese bile aslında kapana kısılmış bir halde. Mesela normalde işte keşfetmeyi, yeni yerler görmeyi vesaire isteyen meraklı birisi. Yani çocukluğundan beri kaşif olmak isteyen, yeni şeyler öğrenmek isteyen birisi. Ama tabii ki bir setin içinde yaşadığı için başka yerlere gidemez. Başka adaları ziyaret edemez. İşte başka bir yere seyahat edemez. Uçamaz. Mesela gemiye binemez. Çünkü neden? O şeyin bir sonu var. O setin bir sonu var. Yani gerçek bir dünyada yaşamıyor. Zaten bu yüzden de Truman'ın şeyini buna göre ayarlıyorlar. Kafa yapısını diyelim. Mesela küçükken diyor ki ben bir kaşif olmak istiyorum.
Yeni yerler görmek istiyorum falan diyor. Öğretmeni de diyor ki çok geç kaldım, keşfedecek hiçbir yer kalmadı. Ya da mesela bu adam bir yere seyahat etmek istediğinde her yerde böyle işte propagandalar var. Uçak düşmüş böyle posterde. Sizin de başınıza gelebilir falan yazıyor böyle uçağa binmesin diye. Ya da işte denize açılamasın diye mesela çocuğa bilinçli bir travma yaratıyorlar Truman küçükken. Babası denizde boğuluyor ve bu şekilde Truman travmatize oluyor ve asla denizden seyahat edemiyor bir daha. Bu da tabii ki dizinin yönetmeninin yaptığı bir taktik, yani bir daha seyahat etmesin, setin dışına çıkmasın, bizi zorlamasın diye yaptığı bir şey. Ne kadar mesela potansiyelini gösterebilir burada? Gerçekten kaşif olamıyor. Bir hayatın içinde sıkıştırılıyor. Çevresinde sürekli bilincine etki eden mesajlar var, korkutucu şeyler var. Travmaları bile oluşturulmuş yani bilinçli bir şekilde. Ve hani travmaları tamamen istediği, arzuladığı, yapmak istediği şeylere zıt olarak. Ne yapmak istiyorsa onu yapmasın diye travma oluşturmuşlar. Ya da işte dediğim gibi propaganda mesajları falan oluşturmuşlar. Bu yüzden filmi ilk izlemeye başladığınızda nasıl bir adam görüyorsunuz? Truman nasıl birisi? Çok düzenli, rutin bir hayatı var. Böyle her gün işe gidiyor. Yaşadığı yer çok güzel, çok aydınlık. İşte yolda gördüğü insanlara selam veriyor, gülümsüyor. Herkes çok kibar. Böyle normal çalışıyor. İşte eve geliyor. Evde karısı var. Çok güzel, fıstık gibi. Çok normal bir hayat var ve çok mutlu görünüyor. Yani sanki böyle rutin yaşamaktan, her gün aynı şeyleri yapmaktan mutlu olan birisiymiş gibi görünüyor. Ve bu yüzden ilk mesela Truman'ı gördüğünüzde filmin başında ISFJ diyebiliyorsunuz, ESFJ diyebiliyorsunuz. Çünkü dediğim gibi her gün aynı hayatı yaşıyor ve bundan keyif alıyor gibi bir hali var ki bir noktada keyif alabilir. Çünkü yaşadığı hayat kötü bir hayat değil. Dediğim gibi evliliği var, karısı güzel, işe gidiyor her gün, hani parası var, insanlar kibar, savaşların, saçma sapan korkunç şeylerin olmadığı bir dünya. Yani böyle bir yerde yaşadığınızı düşünün. Ama tabii ki bunlar yalan ve farkında değil bunun. Neyse işte ilk bakışta ESFJ izlenimi veren bir karakter ya da ISFJ. Çünkü hani hiç sorgulamıyor gibi duruyor. Hani bir akış var ve kendini o akışa kaptırmış ve diğer hiçbir şey umrunda değil. Sadece böyle mutlu olmak, rahat olmak, konforlu olmak umrundaymış gibi görünüyor. Ama film ilerledikçe şunu fark ediyorsunuz. Bu adam bir şeyler arıyor. Ya sürekli bir arayışta aslında. Ve aradığı şeylerden biri de ilk aşkı. Yani ilk aşkı demeyeyim. Aslında ilk aşkı, evet ilk aşkı diyeceğim. Karısıyla evlenmeden önce birisiyle tanışıyor. Ve bu kadın da tabii ki onun için ayarlanmış birisi. Yani bir oyuncu aslında. Truman bu kadına aşık oluyor ama işin negatif tarafı yönetmen için oyuncu kadının da Truman'a aşık olması ve Truman'a bir kötülük yapıldığını düşünmesi. Yani aslında senaristin mentalitesine biraz karşı çıkıyor bu oyuncu. Bu yüzden de tehlikeli olduğunu düşünerek bu kadını birden alıyorlar. Hatta birileri geliyor, bunlar Truman'la date'teyken adamlar geliyor böyle bunu götürüyorlar. Sonra işte Oyuncuya şey dedirtiyorlardı sanırım. Fiji adalarına gidiyorum gibi bir şey dedirtiyorlar. Fiji adaları da dünyanın öbür ucu. Yani Truman'ın yaşadığı dünyada onun bilgisine göre ona asla ulaşamayacağını mesaj olarak veriyorlar Truman'a. İşte Truman da bu kadını arıyor aslında. Film ilerledikçe fark ediyorsunuz. O rutinin içinde bir arayışı var. Ve Fiji adalarına gitmenin bir yolunu arıyor. O kadını merak ettiği için, yani onunla daha çok görüşmek istediği için, ona aşık olduğu için. Ve ben bu arada filmi izlerken anlamamıştım başta. Senin karın var, ahlaksız adam, niye böyle bir şey yapıyorsun falan demiştim Truman'a. Hatta ikinci izlediğimde şey oldu. Yine kızacaktım ben Truman'a. Ama dedim ki hayır, burada kızmamam gereken bir şey vardı. Ne olduğunu hatırlamıyorum ama kızmamam gerekiyordu <laughs> falan diye düşündüm. Sonradan evet, yani kızmamam gereken şeyi öğrendim. Aslında karısının da bir oyuncu olduğu, evliliğin bile sahte olduğunu. Ya gerçi yine aslında yapmaması gereken bir şey. Çünkü Truman'ın bakış açısından bakarsak evli birisi, karısı var. Ama başka birini arıyor, başka bir kadını arıyor. Yine ayıp bir şey aslında. Ay bilmiyorum, çok karışık, bunu çok detaylandırmayacağım. Neyse, böyle bir arayışta, tamam mı? Böyle dışarı çıkmak istiyor yani. Gezmek istiyor, oraya gitmek istiyor. Ama karşısına sürekli engeller çıkıyor. Ve Truman fark etmeye başlıyor. Yani bir şeylerin onun önüne geçmeye çalıştığını anlıyor. Mesela otobüse biniyor, otobüs bozuluyor. Uçak bileti almak istiyor. İşte uçak şeyi yokmuş. Seyahat zamanı bilmem ne, bilet yokmuş. Bilet kalmamış. Bu sefer deliriyor. Karısını alıyor, tamam mı? Gel diyor, gideceğiz buradan. Arabayı sürüyor ve böyle sınıra gidiyor. İşte yol çalışması varmış, kaza olmuş bilmem ne. Kazanın olduğunu görünce arabadan iniyor, koşuyor. Bu sefer onu alıyorlar. Hani anladınız mı? Asla çıkış yok yani. Bunları yaşıyor ve fark etmeye başlıyor bir şeylerin yanlış gittiğini, ters gittiğini. Sonra en yakın arkadaşıyla konuşurken diyor ki bazen şunu düşünüyorum. Ya bütün bu dünya benim için yapılmışsa, dizayn edilmişse falan diyor. Ve artık bu what if şeylerini sormaya, what if sorularını sormaya başlıyor yani. Ya şöyleyse ya böyleyse zihni böyle ihtimaller üretmeye başlıyor. Ve bu ihtimalleri deniyor da. Yani gerçekten böyle mesela yolun üstünde duruyor, yolun ortasında duruyor. İşte arabalar ona çarpacak mı diye test ediyor böyle. Mesela bütün arabalar duruyor o yoldayken. Normalde çarpmaları gerekir arabaların. Ama hepsi Truman'a dikkat ettiği için, çünkü Truman başrol, duruyorlar. Ve tabii ki Truman bu ihtimallerin gerçek olabileceğini anlıyor ve işte bir sürü şeyler denemeye çalışıyor falan böyle. Şimdi dediğim gibi ESFJ izlenimi veren ama aslında bir yandan zihni ya şöyleyse ya böyleyse gibi sorularla dolu olan birisi ve aslında keşfetmek isteyen birisi. Ve bu da bana Truman'ın N dominant olduğunu düşündürüyor. Çünkü hep yaşadığı yerin sınırlarının dışına çıkmaya çalışıyor. Yaşadığı yer konforlu olmasına rağmen mesela bir ESFJ olsaydı muhtemelen o konfordan mutlu olurdu. Yani çünkü zaten ESFJ'nin aradığı şey bu. İyi insanlar, nazik insanlarla dolu bir dünya. İşte Fiziksel olarak konforlu bir alan ve yine mesela maddi olarak da bir konforunun olması vesaire vesaire. Tabii ki tüm ESF'ciler böyledir demiyorum ama incelediğimiz zaman ESF'ciler böyle bir şey istemeye daha yatkın. N dominantlar biraz daha rahat olsalar, mutlu olsalar bile acaba işte ne olabilir? Başka bir dünya olabilir mi? Şu olabilir mi? Bu olabilir mi? Acaba kötü bile olsa, mesela şu an yaşadığımdan daha berbat bir dünya bile olsa acaba nasıl bir dünya? Hani bütün bu ihtimalleri değerlendirmek ve görmek isterler. Ve hani o konfor onların çok umurlarında olmaz çünkü önemli olan orada başka bir ihtimalin varlığı. Orada yani denenmek için bir ihtimal var. N dominant için önemli olan şey bu. Zaten küçüklüğünden beri ne kadar keşfetmeye meraklı olduğunu, ne kadar böyle meraklı bir çocuk olduğunu falan hem senarist söylüyor hem de bunu Truman'da görüyoruz aslında çocukluğunu falan izlediğimiz sahnelerde. Bunlar N dominant olabileceğinin göstergesi. Davranışsal olarak da zaten dışa dönük biri olduğu için ilk fonksiyonun dışa dönük olması muhtemel. İkinci fonksiyonda Truman'da T görmüyorsunuz. Ben görmedim. Onun yerine F görüyorsunuz ve F'nin olmadığını görüyorsunuz. Şöyle ilk bakışta işte çok nazik, çok kibar, insanlara gülümsüyor, işte iyi geceler, iyi günler, günaydın hepsini aynı anda söylüyor. Müthiş kibar biri, işte F gibi dursa da bunların hepsi. Aslında Truman yaşadığı dünyanın bu kadar iyi ve kibar ve nazik ve sorunsuz olmasını yapmacık ve tuhaf buluyor. Zaten buradan anlıyorsunuz yani bu adam böyle uyumu, işte sosyal harmoniyi, barışı vesaire tercih eden biri değil. Ya tabii ki bundan mutludur ama başka bir şeyler de olabileceğini düşünüyor. Ne bunu tetikliyor mesela. Ve bu yapmacıklık onu rahatsız ediyor. Her şeyin onun için ayarlanmış olduğunu fark etmek onu rahatsız ediyor. Yani daha kötü bile olsa gerçeği öğrenmek istiyor. Bu F'nin belirtilerinden biri. Yani F olsaydı mesela daha sosyal uyum onu tatmin edebilirdi. İşte her yerde kibar insanların olması, müthiş bir dünyada yaşamak vesaire onu tatmin edebilirdi. Diğer bir belirti de şu bence. Aslında Truman dizide kafasında bir idealle yaşayan birisi. Yani ideal derken kastım bir kızı görüyor, onu içselleştiriyor, ona aşık oluyor ve hani film boyu her ne kadar yaşadığı dünya sorunsuz bilmem ne bir şey bir şey olsa bile aslında kafasında o kız var ve o kıza ulaşmaya çalışıyor. Hani duygusal dünyasını besleyen bir şey görüyoruz ve onu takip ediyor. Ona sadık kalıyor mesela. Gerçi evlenmiş, sadık kaldığını söyleyemeyiz. Ama o evlilik sürecinin vesaire nasıl olduğunu göstermiyor. Onu bilmiyoruz. Nasıl düşüncelerle evlenmiş, ne olmuş, zorlanmış mı bilmem ne, bunları bilmiyoruz. Ama evlenmesine rağmen bunun peşinden koşuyor. Ve aynı şekilde duygusal biri. Ya duygusal tepkilerini de çok yoğun görebileceğiniz biri. Bu yüzden bir ENTP'nin şeyini göremiyorsunuz. Yani nasıl desem. Biraz daha mantık odaklı düşünen. Hani şey değil mesela, böyle bir ihtimali gördükten sonra daha akılcı şeyler yapmıyor. Düşünmüyor mesela bunun üzerine. Gidiyor işte arabasını alıyor, çıkmaya çalışıyor. Onu deniyor, bunu deniyor. Bir sürü böyle biraz dürtüsel davranıyor. Bu da benim F'yi gördüğüm yerler. T T'ye hiç dikkat etmedim. Yani filmde zaten çok fonksiyonlarını gözlemleyebileceğimiz bir yer yoktu. O yüzden T'yi bilmiyorum. Yani şu an hiç aklıma bir sahne gelmedi. Eğer gören varsa yazabilir. C ile ilgili de ya Truman'a zorla C geliştirmişler diyorum ya ben size. Memur yapmışlar yani çocuğu. <laughs> Adam memur olmuş. Hatta birisi şey yazmıştı database'te. Başta Truman'ı N gripte olan bir ISTJ sandım falan demiş. Hani bir çelişki var yani. Adam N ile C arasında gidip geliyor. Hani kafasında ihtimaller var ama ihtimalleri çok zıt bir hayat ya. Şey yaşıyor böyle. Çok rutin, stabil, tek düzey, başka hiçbir alternatife yer olmayan bir hayat yaşıyor. Mesleği mesela memurluk. Memurluk gibi bir şey. Hani memurlukta ne yapabilirsin? Nasıl yaratıcılığını kullanabilirsin mesela? Hiç böyle N dominant mesleği gibi durmuyor. O yüzden hani ISTJ, ENFP ya da ENTP arasında böyle gidip geliyor gibi duruyor yani Truman. Eğer bir filmi daha çekilseydi bence T'sini görürdük. Yani yeni dünyada nasıl yaşıyor, nasıl başa çıkıyor. Orada bayağı T devreye girerdi bence. Öyle yani, o yüzden ENFP olduğunu düşünüyorum Truman'ın. Bir rutine hapsedilmiş bir ENFP kendisi. Ama en sonunda bir şekilde o çıkışı buluyor. O setten çıkışı ve o zaman senarist onunla konuşuyor. Ya dışarı çıkacaksın ama bu dünya iğrenç bir yer. Buraya gelmek istiyor musun gerçekten diyor. Truman da evet diyor ve çıkıyor ve reality show sona eriyor. Çünkü Truman çıkışı buldu. Artık yayınlanmıyor falan. Kötü olacağını bilmesine rağmen, konforsuz olacağını bilmesine rağmen oraya çıkması bence zaten C dominant veya C ikincil kullanmadığını kanıtlıyor. Yani ESFJ veya ISFJ olmadığını kanıtlıyor. Çünkü dediğim gibi bu tiplerin önceliği ihtimaller değil. Hatta bu tipler bilinmeyenden birazcık daha korkarlar N dominantlara göre. O yüzden Truman'ın ENFP olması bence daha mantıklı. Ama şey diyenler olmuş database yorumlarında. İşte madem ENFP neden 30 yaşına kadar hiç başka ihtimallerin olabileceğini sorgulamıyor? Neden 30 yaşına geldiğinde düşünmeye başlıyor falan filan. Ama yani burada Truman'ın içinde bulunduğu şartları unutuyoruz böyle bir düşünüyorsak. O şartlar ne? Ya bu adamın zaten kişiliğini kestirebiliyor, öngörebiliyor bu şovun yönetmeni. O da INTJ'ydi sanırım. Ve ona göre çocuğa travma ayarlıyor ya da işte reklam bilmem nesi ayarlıyor. Yani her şey bu çocuk potansiyelini kullanmasın, kişiliğinin aksi yönde gelişsin diye oluyor <laughs> zaten yani. Hani N dominant, adam bunu fark ediyor yönetmen. Bunun meraklı olduğunu fark ediyor. C basıyor yani. Ne kadar böyle onu sınırlar içerisinde tutabilecekse bütün elinden gelen her şeyi kullanıyor o sınırlar içinde tutabilmek için. Bu adam ne yapsın? Zaten küçükken görüyoruz. Bebekken işte. Bebekken değil de çocukken ne kadar böyle meraklı olduğunu, araştırmacı olduğunu. Ama düşünsenize çocuksunuz, meraklı birisiniz ve size birisi diyor ki keşfedecek bir yer kalmadı. Çocuksunuz tabii ki bu sizi etkileyecek yani. Şimdi bile mesela işte travmalarımız bizi nasıl etkiliyor? Anlatabiliyor muyum? Bu yüzden hani 30 yaşında düşünmeye başladı bilmem ne falan deyip de şak C dominant ya da C ikinci yapıştırmak saçma. Bayağı saçma yani. Zaten dediğim gibi filmin sonunda Karar şeyine bakmak lazım. Yani bu kişi nasıl karar vermiş mesela Truman? Direkt böyle bilmediği ama korkunç olduğunu duyduğu bir dünyaya adım atıyor. O mutlu, huzurlu, güzel, iyi dünyadan. Bu zaten direkt F'nin F'ye üstün geldiğinin kanıtı. Çünkü F'nin istediği sosyal uyum vesaire şeyler Truman'ın yaşadığı dünyada sağlanıyordu. Ama bunu bırakıp kötü olduğunu bildiği ama gerçek olan dünyaya gitmeyi seçti. Bu yüzden ENFP daha mantıklı. Ve bence burada Truman'ın hikayesinden çok fazla ders çıkıyor. Ya çok çok fazla. Hani bunun felsefesiyle ilgili videolar, makaleler bilmem neler vardır muhtemelen. Ama ben tipolojiyle ilgili çıkan dersleri söyleyeyim. Birincisi insanları tiplemenin ne kadar zor olduğu bence. Çünkü çoğu zaman insanları içinde bulundukları sosyal durumlara göre incelemiyoruz. Aslında sosyal psikoloji diye bir alan var ve tamamen bunun için oluşturulmuş bir alan. Bir insanın sosyal durumlarda ne kadar değiştiği, ne kadar farklı tepkiler verdiği, ne bileyim normalde yapmayacağı şeyleri yaptığı mesela durumlar oluyor ve bu durumlar işte ENFP için, INTJ için, STJ için falan değişen şeyler değil. Bazı evrensel tepkiler var ya da evrensel durumlar var. Tabii herkes yapmıyordur ama genel çoğunluğun yaptığı ya da eğilimi olduğu durumlar var. Ve biz bazen bunları ihmal edip insanların sadece böyle davranışlarına bakarak, arka planını bilmeden, üstündeki baskıları bilmeden, işte ne yaşadığını, nelerden geçtiğini bilmeden şak diye bir tip yapıştırabiliyoruz mesela. Bu çok yanlış tipolojide. Mesela Truman'a da bunu yapıyorlar. İşte Truman nasıl bir sosyal durumda yaşıyor mesela? Adamın etrafındaki her şey sahte. Çocukluğu bile sahte. Hani her şey sahte. Ve Truman bu sahteliğe göre şekil almak zorunda kalan birisi bir noktada. Muhtemelen sosyal çevresi böyle olmasaydı çok daha farklı bir mesleği olacaktı. Çok daha farklı bir hayatı olacaktı. İşte çok daha farklı bir eşi olacak. Mesela belki aşık olup evlenecekti. Anlatabiliyor muyum? Ve tabii ki bunları yaşadığı için de daha mutlu olacak. Daha farklı tepkiler olacaktı. Fonksiyonlarını daha iyi sergileyebilecekti. Mesela N fonksiyonu baskılanmış Truman'ın. Çünkü N fonksiyonunu kullanabileceği bir yer yok yaşadığı dünyada. Yaratıcı olmasına izin verilmiyor. Keşfetmesine izin verilmiyor. Bilmem ne, N fonksiyonunu kullanabileceği ne varsa hepsi yasak gibi düşünün. Ve aslında Truman hepimize benziyor bir noktada. İlla böyle çevremizde bir set kurgu olmasına gerek yok. Bizim de işte ailemiz var bazen bizi baskılayan. Bazen öğretmenlerimiz, kötü öğretmenlerimiz bizi baskılıyor. Bazen akrabalarımız saçma sapan şeyler söylüyor. Bir şey yapmak istediğimizde önümüze taş koyuyorlar mesela. Ve bu yüzden biz bazen INFP de olsak mesela ne kadar iyi F kullanırsak kullanalım, istediğimiz şeylerin peşinden gitmeye korkuyoruz. Çünkü sonuçta böyle yani insan sosyal durumlardan etkileniyor. Bu yüzden bir insanı tiplerken işte bunu bunu yaptı, şak, INFP, ESFJ, bilmem ne, STJ falan demek çok yanlış. Mümkünse o insanı birkaç farklı sosyal ortam içerisinde gözlemlemek gerekiyor. Hani sosyal ortam olmasa bile birkaç farklı durum içerisinde gözlemlemek gerekiyor. Hani anlatabiliyor muyum? Çünkü insan mekanik, robotik bir şey değil. Mesela işte F kullanan birisi her zaman böyle sosyal uyumu önceleyeyim, şunu yapayım, bunu yapayım demiyor. Bazen mesela baskı altında hissettiği için saçma sapan bir şey yapıyor. Bazen bencilleşiyor mesela. Bencilleşmek F'lerin yaptığı bir şey olarak biliniyor.
tipolojide ama bunu bir ESFJ de yapabilir. Ya da işte bir ENFP ya da ESFP. F kullanıyor ama belki de içinde yetiştiği aileden dolayı people pleaser biri olarak görünüyor. Böyle bir imajı var ama aslında potansiyeli bu değil. Yani aslında böyle olmak istemiyor ama bunu yapmaya zorlanmış belki de. Ya da normalde people pleaser da değil ama siz onu herhangi bir sosyal ortam içerisinde gördünüz. O an people pleaser davrandı mesela. Yani siz onu herhangi bir anda insanları mutlu etmeye çalışırken gördüğünüz için direkt F dominant olduğunu yapıştıramazsınız. Çünkü belki de o anda baskı altında hissediyordu. Belki de başka bir şey vardı. Belki de yanındaki sevgilisiydi. Bu yüzden bu kadar üstüne düşüyordu. Hani anlatabiliyor muyum? Hani insan o kadar kompleks bir şey ki ben Truman Show'u izleyince bunu düşünmüştüm. Hani bu adamın çok farklı bir hayatı olabilirdi. Başka şeyler yaşayabilirdi. Aynısı hepimiz için de geçerli. Yani bazı şeyler bizim işlevlerimizi bastırmamıza ya da tam anlamıyla potansiyelimizi gösteremememize sebep olabiliyor. Bu yüzden dikkat etmek lazım. Yani insanları tiplerken ve kendimizi de tiplerken aynı şekilde. Öğrendiğim şeylerden, düşündüğüm şeylerden biri buydu. Diğeri de N dominant olmanın ne kadar zor bir şey olduğu. <laughs> Bunu da düşündüm. Truman mutlu bir dünyada yaşıyor, tamam mı? Ama buna rağmen N'sini kullanmasına izin yok. Biz iğrenç bir dünyada yaşıyoruz. Literally iğrenç bir dünyada. Ve bizim için daha da kötü N dominantlar için. Ya tabii işte hayat C'lere güzel, S'lere güzel falan demiyorum. Sadece genel dünyanın işleyişini düşününce birçok meslekte, birçok işte para getiren, konfor sağlayan bilmem ne olan alanlarda C ve S mesela değer görür gerçek dünyada. Çünkü neden? Pratiktir, gerçekçidir vesaire. Zaten insanların da çoğunluğunu oluşturur. Bu yüzden hani orijinal şeyler pek önem görmez. Ya mesela ben bir şey yapmıştım. Proje yazdım, tamam mı? Aşırı orijinaldi böyle. Hani bunu kendime övmek için söylemiyorum. Orijinal bir projeydi. Gönderdim. Benimkini kabul etmediler. Başka projeleri kabul ettiler. Başka projeler de böyle o kurumun sürekli kabul ettiği tipik projeler yani. Hepsi böyle aynı. Tamam mı? Ve sonra anladım ki aslında bu sorun benim projemde değil. Bu kurum böyle yani. Hep aynı. Daha işlevli görünen, daha pratik görünen şeyleri kabul ediyor. Benimki biraz uçuktu ve pratik görünmesi için uğraşmıştım, öyle söyleyeyim. O yüzden hani pratik bulmayıp muhtemelen fikir iyi olmasına rağmen reddettiler. Mesela bu N dominantların büyük problemlerinden birisi. Çünkü fikrin ne kadar iyi olursa olsun gerçek dünyada onun pratikliğini belli etmen lazım birilerine onaylatmak için ya da birilerinin onaylamasını beklemeden kendin inisiyatif alman lazım. Ama orada bile sürekli işte bir sürü resmi süreç, bilmem ne, can sıkıcı şeyler falan filan oluyor. Önüne insanlar çıkıyor saçma sapan. Hani bu yüzden ben N dominantlık zor diyorum ya da F işte ya da F. Hani duygusal biriysen enayi oluyorsun mesela iş ortamlarında falan. Ya da işte iş etiğini önemseyen biriysen, hadi iş etiğini de geçtim. Normal olarak etiği önemseyen biriysen, artık fonksiyonlar hakkında da konuşmuyorum yani. Sadece hani bu etiği önemsemeye meyilli olan insanların daha işte F, F kullanmasından dolayı Hani FIFA üzerinden şey yaptım ama herhangi bir insan da olabilir yani. Böyle bir insansan yine enayi oluyorsun. Çünkü işte hak yemek, ne bileyim yalan söylemek, bunlar süper zekice şeyler olduğu için biz böyle yapınca, ya biz böyle iyi şeyler işte etik metik deyince falan biz geri zekalı oluyoruz. O yüzden iş ortamlarında böyle hassas insanların falan hayatta kalması çok zor oluyor yani. Yani anlatabiliyor muyum? <laughs> Gerçi bunun dediğim gibi fonksiyonlarla alakası yok. Direkt iyi bir insan olmakla falan alakası var. <laughs> Öyle yani. Buralara nasıl geldik ya bilmiyorum. Yani ben ne diyordum ki, ben şey diyordum işte. N dominant olmak zor. F dominant, F dominant işte duygusal, yardımsever vesaire biri olmak zor gerçek dünyada. İşte suistimal edilebiliyorsun bilmem ne falan. Böyle illa yani Truman Show'da yaşamamıza gerek yok. Bizim dünyamız zaten Truman Show'un başka bir versiyonu gibi. Yani kötü versiyon. Savaşlı ve kaba insanların bulunduğu versiyonu yani. Başka bir şey değişmiyor. <laughs> Diğer her şey aynı yani. Bir şey yapmak istediğimizde hemen hop yapamazsın. Benim amcam denedi olmadı. Benim kuzenim yaptı olmadı. Sen nasıl yapacaksın bilmem ne falan. Demoralize. Ya da bir şey öğreneceksin. Çince öğreneceksin mesela. Benim işte amcamın yengesinin dıdısının kocası Çince öğreniyordu ama olmadı. Çünkü işte ya bize ne senin amcan? Demek ki senin amcan 3 IQ'ymuş ya. Ya da dile yeteneği yokmuş yani. Anlatabiliyor muyum? Böyle insanlar sürekli yolumuza taş koymaya çalışıyor. <laughs> Ya ben niye bu kadar kinlendim bilmiyorum. Demek ki bunları anlatasım varmış. Öyle yani kısaca Truman'ın ENFP olduğunu düşünüyorum. Nedenlerini anlattım zaten. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Sonlara doğru biraz acayip oldu yani. <laughs> Birden içimi dökmeye başladım ama filmi izlerken bunları düşündüm yani. O yüzden size de anlatmak istedim. Bir süre film, dizi falan izleyip tiplemeyi düşünüyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Siz de yazabilirsiniz bu arada yorumlarda ne düşündüğünüzü. Evet, ne düşündüğünüzü, Truman'ın tipine, izlediyseniz film hakkında ne düşünüyorsunuz? Videoda dediklerim hakkında ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Katıl destekçilerime bir kez daha çok teşekkürler. Ben bir insanım Wow, Cihat Bülbül, Öykü Keskin, Esma, Münzevi, Vicahi. Umarım doğru okumuşumdur. Hepinize çok teşekkür ederim destek olduğunuz için. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.